Merhaba arkadaşlar. Şimdi önceki videomda bacaklarımızı ısıtmak için bacağımızın hafif ya da fazla esnemesi gerektiği hareketlerde esnemesi için, esneyebilmesi için bir bacak ısıtma videosu çekmiştim. Şimdi ise bir bel ısıtma videosu çekiyorum. Bu da belimizin esnemesi ya da köprülerin falan yapılması gerektiği hareketlerin olduğu videolardan önce de bu videoyu yapacaksınız. Bu da küçük bir bel ısıtma videosu olacak. Belimizi ısıtacak. Önce ellerimizi belimize koyacağız. Tam belimizdeyken soldan sağa doğru 4 kere böyle döndüreceğiz. Sonra 1, 2, 3, 4 döndürdüm. Burada duruyorum. Sonra 5, 6, 7, 8'i de buradan buraya, yani sağdan sola doğru böyle böyle döndürüyorum. Her zaman 1, 2, 3, 4 hop hop al 5, 6, 7, 8 hop hop. Tamam mı? Bu hareket sürecinde. Hazır ve 1, 2, 3, 4, son 5, 6, 7, 8. Şimdi öne ve geriye. 1, 2, 3, 4. Şimdi geriye doğru. 5, 6, 7, 8. Şimdi sağ yana doğru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi sepet hareketini yapacağız. Şöyle. Hazır ve 5 tane yeter. 1, 2, 3, 1, bu. 4 ve 5. Burada belimizi hafif böyle geriye götürüp böyle kafamızı eğip bacaklarımızı böyle bükerek kafamıza getiriyoruz. Bu harekette böyle yapıyoruz. Şimdi ise pointimizi bozmadan.
Minik köprü yapacağız. Biraz daha büyük köprüden önce küçük bir köprü bize daha kolay gelecektir. Böyle dizlerimizin üstünde, dizlerimiz çok fazla açık değil, tam kapalı da değil, hafif şöyle küçük bir delikte açarak ellerimiz böyle belimizi hafif geriye götürerek ellerimizle geriye gidiyor, esniyor, ellerimizi yere basıyoruz. Bak böyle, belki yere basamazsınız. Hafif geriye gidip ellerinizi yere koyabilirsiniz. Avuç içlerinizi yere basın. Sonra kalkmak için de ön gücünüzle kalkıp ön esniyoruz. Şimdi ise yandan köprü yapacağız. Böyle dizlerimizin üstünde böyle duruyoruz. Bakın böyle açıklık var. Sonra sağ elimizi koyuyoruz ikisinin arasına. Sol eli de sol bacağımızın yanına koyuyoruz. Ama bak şuraya. Tam buraya. Buraya değil, buraya koyuyoruz. Şimdi sonra sağ elimizi kaldırıp yana doğru gidiyor. Popomuzu da kaldırıyor. Dönüyor, dönüyor, koyuyor. Sonra diğer elimizi alıyor. Dönüyor, dönüyor. Popomuzu yere indirip yapıyoruz. Sonra ters taraftan yine dönüyor, dönüyor. Koyuyoruz ve kalkıp dönüyor, dönüyor, koyuyoruz. Şimdi bu harekette saydığımda siz sayıya şu şekilde bir uygulama vereceksiniz. Böyleyiz ya. Hazır ve bir de köprü yapmış olacağız. Ve bir taneyi bitiriyor. 2 ve olacak, tamam mı? Hazır ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve son 8 ve buralarım pişti. Şimdi Şimdi ise geldi köprüde sallanmaya. Önce böyle yere böyle dizlerimizin üstünde oturacağız. Yatacağız. Ellerimizin birini böyle büküp basacağız. Sonra elimizin diğerinde aynı şekilde büküp yere basacağız. Biraz yaklaştırın ayaklarımızı. Hafif açalım. Ne kadar iyi yapmaya başlarsanız o kadar kapatın. İlk başta biraz fazla belki açık olabilir. Sonra kaldıralım. Kalçamızı, göğsümüzü kaldıralım. Tamam. Böyle bir köprü oldu. Sonra bu köprüyü çok kolay yapmaya başladığınızda şöyle artık bu şekilde şöyle bir şekilde köprüye iniş yapacaksınız. Bu şekilde harika inmeye çok kolay olmaya başladığı zamanlar şöyle bir iniş yapacaksınız. Parmak uçlarımız karşıya göstererek ellerimiz eğiliyor. Sonra böyle. Hem daha kapalı hem daha güzel görünür. Ama diğer türlü de güzel. Tamam, kalkışlar aynı. Şimdi yerden ya da havadan, bu size göre değişir. Köprümüzü yaptık. Yaptık. Sonra köprüde ellerimizle sallanacağız. Böyle. Bir rakam söylediğimde böyle, V'deyken böyle 8 kere. Hazır ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve kalk. Şimdi bir de böyle ben sayıyorum. Böyle yavaş sayıyorum ya. Siz şimdi yavaş sayarak harika yaptığınızda artık size hiç zor gelmediğinde sayıları hızlandıracaksınız. Daha hızlı sayacaksınız. İlerideki videolarımda ben de daha hızlı sayacağım. Bel ısıtma videomuz burada sona eriyor. Bir sonraki videoda hoşçakalın. Videolarımı izlemeye lütfen devam edin. Cimnastiğe başladıysanız da sakın bırakmayın. Hoşçakalın. Evde çalışın.